Barış Baktaş'tan Sanat, Duyarlılık ve Yeni Yıl Mesajları. Sevilen oyuncu Barış Baktaş, sosyal medya paylaşımlarıyla dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Her bir paylaşımı, onun çok yönlü kişiliğini ve hayranlarına olan yakınlığını ortaya koyuyor. İşte Barış Baktaş'ın son dört paylaşımının detaylı analizi. Barış Baktaş, ilk paylaşımında yer aldığı KanÇiçekleri dizisinin dört yüz yirmi birinci bölüm fragmanını paylaştı. Bu paylaşım, dizinin hayranlarını ekran başına çekmek için bir davet niteliğinde. Fragmanda, Barış Baktaş'ın canlandırdığı karakterin güçlü sahneleri, dizinin merakla beklenen yeni bölümüne dair ipuçları veriyor. İkinci paylaşımında, köy okullarındaki çocuklara yardım için farkındalık yaratmayı amaçlayan bir sosyal sorumluluk kampanyasına destek verdi. MinikKalplereDestek zamanı mesajıyla duyarlılığını bir kez daha gözler önüne seren oyuncu, hayranlarını da bu harekete katılmaya davet etti. Üçüncü paylaşımında, KanÇiçekleri dizisinden kendi çekilmiş özel bir sahne fotoğrafını paylaştı. Hayranları tarafından beğeni ve yorum yağmuruna tutulan bu kare, Barış Baktaş'ın dizideki performansına olan ilgiyi artırdı. Son paylaşımı ise yeni yıl temalıydı. Hayranlarına sağlık, mutluluk ve başarı dolu bir yıl dileyen Barış Baktaş, bu mesajıyla pozitif enerjisini takipçilerine aktardı. Yeni yıl paylaşımı, oyuncunun samimi ve içten bir şekilde hayranlarıyla iletişim kurduğunu gösterdi. Barış Baktaş'ın paylaşımları ne anlatıyor? Barış Baktaş'ın sosyal medya paylaşımları, onun yalnızca başarılı bir oyuncu olmadığını, aynı zamanda duyarlı ve pozitif bir insan olduğunu ortaya koyuyor. Sanatına olan bağlılığı, sosyal sorumluluk bilinci ve hayranlarına verdiği değerle ilham veren bir figür olarak öne çıkıyor. Sizce Barış Baktaş'ın sosyal medya paylaşımları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu anlamlı ve dikkat çekici paylaşımlar hakkında yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.